Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pasta kreması yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. 2,5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı buğday nişastası, 2 yumurta, 80 gram margarin, 1 paket krema, 1 paket vanilya. Önce toz şekerimizi karıştırma kabımıza alalım ve yumurtamızı ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Bu kremamızı her türlü pastanızda kullanabilirsiniz. Üzerine 3 yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum yavaş yavaş. Topaklanma olmaması için. Bir paket vanilyamı ilave ediyorum. Şimdi sütümüzü yavaş yavaş ilave edeceğiz. Kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynatmaya alıyorum. Evet, kremamız koyulmaya ve kaynamaya başladı. Şimdi içine 80 gramlık margarinimizi atıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Margarinimiz eridi. Şimdi üzerine kremamızı ilave ediyoruz. Kremamızı ilave ederken de karıştırıyoruz. Kremayı ne kadar çok kaynatırsak raf ömrü o kadar uzun oluyor arkadaşlar. Kremamız oldu. Şimdi daha geniş bir kaba alıp ilk sıcaklığı gidinceye kadar karıştıracağız. Sürekli karıştırmamız gerekiyor ilk sıcaklığı gidinceye kadar. Çünkü kaymak tutar. Kremamız hiç hoş olmaz.
İlk sıcaklığı gitti. Ara ara karıştırarak soğuduktan sonra kremamız üzerine streç film geçirip buzdolabına kaldırabiliriz.